Kim bu soytarı? Merhaba.
Burada ne işin var Jim?
Toplantıya katılıyorum. Paylaşacak fikirlerim olursa paylaşırım diye düşündüm. Dün geceyi vadinin düşük gelirli bölgesi hakkında bir sürü araştırma yaparak geçirdim. Ve bence ikiniz de bunu gerçekten görmek istersiniz.
Dur. Dur. Dur bakalım. Gayrimenkul hakkında ne bilebilirsin ki sen? Senin işin bize kahve getirmek. Büyük patron için americano, benim için de kremalı ve tek şekerli filtre kahve. Fırla.
Kahveleri getiririm ama bence cidden beni...
Hey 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 hey. Sen aptal falan mısın? Yoksa kovulmak mı istiyorsun? Bence kovulmak istiyor gibi görünüyor. Kovulmak ister misin?
Git bize kahve getir Jim.
Bana biraz Riverwalk'tan bahsetsene. Demek istediğim son durum nedir? O yaşlı, sefil kadın hala çöplüğünden çıkmamaya kararlı mı?
Ne yazık ki evet. Milyonlar dahi versek onu evinden çıkaramazmışız. Orası onun eviymiş.
Tamam. Beni iyi dinle. Bu A V M'yi inşa etmemiz şart. Bunun ne kadar önemli, ne kadar ciddi olduğunun farkında mısın? Bu inşaat sayesinde ulusal tanınmışlık elde edeceğim. Ve kimsenin, hele ki yaşlı, dişsiz, evsiz bir ucubenin yoluma çıkmasına izin vermem. Ah, ah lanet olsun! Dur, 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 dur! Teşekkürler. Yapacağını yaptın zaten. O küçük yağlı parmaklarını benden uzak.
Özür dilerim, ben tam gelirken siz...
Oh, yani kabiliyetsizliğim benim suçum, öyle mi?
E, şey...
Çık dışarı Jim. Bugün başımıza yeterince iş açtın. Çık.
Bir sonraki toplantıya derli toplu girebilmek için benim de çıkmam gerek. Senin bu çalışanın...
Aa, onu ben hallederim.
Evet, neyse. Bunun çaresine bak.
Ne yazık ki kadın yaşadığı müddetçe bu işi çözebileceğimizi hiç zannetmiyorum efendim. Mülkiyet hakları oldukça katı.
Pekala. Yanlışım varsa lütfen düzelt. Bir mukim kontamine arazide yaşayamaz, öyle değil mi? O halde gidip araziyi kirletelim. Nasıl olacak diye düşünüyorsan al sana çevre sağlığı raporu. Sen halledersin. Bu sorunu hızlıca çöz. Söz adını benimkinin yanına yazacağım. Zaten kendime ortak arıyorum.
Sizi dinleyeceğimi söyledim. Anlatın bakalım.
Pekala hanımefendi, görünen o ki burayı boşaltmanız gerekiyor. Çevre sağlığı raporu üzerinde yaşadığınız toprakta büyük olasılıkla zehirli atıklardan gelen tehlikeli seviyelerde kurşun olduğunu gösteriyor.
Aa, aptal değilim ben. Beni evimden atmaya çalıştığınızın farkındayım.
Yo, hayır, rapor resmi.
Madem öyle, neden zehirli toprak üzerine A V M dikmek istiyorsunuz? Anlatın bakalım.
Bana bak lanet olası. Bir kere daha tekrar edeceğim, tamam mı? Teklifimizi kabul et. yüz elli bin. Sefil hayatın boyunca gördüğün toplam paradan daha fazla bu para. Teklifi geri çekmeden evvel kabul etmen için sana iki gün mühlet. Sonrasında işin içine hükümet girecek ve inan bu kadar cömert olmayacaktır.
Yeter! Defolup gidin evimden.
Patron, patron, durun bir dakika.
Ne var?
Toprağın kontamine olduğundan emin miyiz? Bu bilgiyi son anda edinmek biraz garip geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Hükümet yetkililerini arayıp sana toprak örneklerini göstermelerini istemeye ne dersin?
Yok, ben sadece...
Sen sadece ne? Bu iş için uygun olmadığını düşünmeye başlıyorum Jim. Biz burada varsayımları ve duyguları kullanmıyoruz. Gerçekleri kullanıyoruz. Ve bunu fark edemeyecek kadar aptal olduğunu düşünmeye başlıyorum.
Demek kurşun seviyesi yüzde beş yüz. Mücadele etmeden pes etmeyeceğim.
George, iş tamamdır.
Üç ay sonra.
Benden ufak bir ipucu. Aa, evet, Çevre Sağlık Bakanlığı'ndan Bayan Lucia sizi bilgilendirmesi gereken bir güncelleme varmış.
Buyurun lütfen.
Kahve getireyim mi yoksa...
Hayır.
Amiriniz bana şirketinizle ilgili tüm hükümet iletişimlerini takip etmekle görevli olduğunuzu söyledi. Büyük bir ihlalin meydana geldiğine inanmak için nedenlerimiz var. Çalışanlardan biri hükümet belgesi üzerinde sahtecilik yapmış ve Little Jenny lakabıyla bilinen bir kadına şantaj yapmak için kullanmış.
Ne?
Soruşturma tamamlanana kadar sizi görevden almamız gerekiyor. Bu durum şu andan itibaren geçerli.
Bak, bunu Jim yapmadı. Ben yaptım.
Ee yani?
Bu adil değil.
Oh. Nedenmiş o? O gerçekten işinde iyi değildi. Bize resmen yük oluyordu. Zaten görünüşü de öyleydi. Sonuçta bu insanın hayatını etkileyecek bir olay. Belki de hayatını bir düzene koyar.
Ciddi olamazsın. Hiç olmazsa bu durumu telafi etmeliyiz. Çocuk muhtemelen bir daha asla iş bulamayacak.
Duyduğuma göre inşaat sektörü onun gibi adamları işe alıyormuş. Sabıkası varsa da cabası.
Peki ya Jim olmasaydı?
<laughs>
Ya onun yerine beni alsalardı?
Açık konuş.
Arkamı kollar mıydın?
Bak, dünya artık tam bir kurtlar sofrası. Sadece bunların hepsini unut gitsin. Eğer bunu bir daha dillendirirsen sorun yaşarız. Ayrıca seni ortaklık için tebrik ederim. Oo, neler oluyor burada? Çöpü kutusundan mı çıkarttınız?
Sanırım artık şirketinizin insanları topraklarından etme konusunda mücbir sebepler kullanma geçmişine bir göz atmanın vakti geldi.
Merhaba George. Benimle bizzat tanışmayı sanırım hiç düşünmemiştin. Ben Little Jenny.
Pekala. Bana müsaade. Bu arada istifa ediyorum. Dava günün belli olunca haber verirsiniz.
Seni lanet olası pislik, gel buraya.
Lütfen dinle beni Jim.
otuz saniyen var.
Sen haklıydın. Raporla ilgili bir tuhaflık vardı. Ben yaptım. Sonuçlarla ben oynadım. Yaptım çünkü George... Hayır, ben kazanmak istedim.
Ve suçu bana attın. Bu da kazanma planının bir parçasıydı sanırım. Bir de sana imrenirdim.
Bu yaptığım hayatını geri dönülmez bir biçimde etkileyebilirdi.
Etkiledi zaten.
Neyse, süren doldu.
Bekle. Her şeyi itiraf ettim. Biz şu an konuşurken seni davadan çıkarıyorlar.
Ne yaptım dedin?
Biliyorum, belki de artık çok geç. Fakat raporunu gördüm ve arsaları etik yollardan elde etme üzerine çalışmaların inanılmaz. Bence kendi emlak firmanı kurmalısın Jim.
Cidden mi?
Elbette. Ve eğer içinden beni affetmek gelirse asistanın olmayı çok isterim.
<laughs> Ben kahvemi tarçınlı severim. Ayrıca krema ve iki şeker.